sıfır iki yaş dönemi bağlanmaya çocuğun en çok yatkın olduğu ve en e, pratikçe gerçekleşen dönem. Emmesi var, yakınlık ihtiyacı var, yürüyemiyor, kucağa alınma ihtiyacı var, tensel temas giderilecek, altını değiştiremiyor, kakası temizlenecek, bütün ihtiyaçları olduğu dönemde gideriliyor.
Hı hı.
Ancak bir anne bunları ihmal ettiyse, bir baba bunları ihmal ettiyse şu anlama gelmez. Eyvah, biz bağlanma dönemini kaybettik, bir daha da bağlanamayacağız. Her dönemde çocukla yeniden bağlanılabilir. Her dönem.
Nereye kadar ama?
Çocuk bir bağlanma figürü bulup da asıl bağlanma ihtiyacı olan anneyi ve babanın duygusunu başkasından gidermeye başlayıncaya kadar giderilebilir. Yani bu şu ne, ne demek bu?
Evet.
Bu şu demek. Çocuk on altı yaşına geldi. Hala bir kız arkadaşı yok ya da bir erkek arkadaşı yok. Örneğin ya da herhangi birisine bağlanmadı. Bir tesellicisi yok. Yaşlı bir zat var. Onun yanına gidiyor.
Hı hı.
Keyiflice o ona tesellide bulunuyor. Mahallede bir arkadaşı ona tesellide bulunuyor. Her türlü derdini dinliyor. Yok şu anda çocuğun. on altı yaşına geldi. Hala ebeveyn ilişkisi bir şekliyle devam ediyor. Hala bağlanabilirsin. Yani çocuğun duygusal ihtiyaçlarını e, gideren bir başka figür çıkmadığı sürece çocuğun karşısına ebeveynin hala bağlanmaya olan, ba- yeniden bağlanmayı gerçekleştirebilir. Çocuk on sekiz yaşına geldi, on dokuz yaşına geldi. Bir erkek çocuk kız arkadaşı edindi. Ona günaydın diye mesaj göndermeye başladı. Gülücükler gönderiyor. Ee, özledim seni diyor. Şu anda çocuk duygularını ona doğru bırakmaya başladı. Annesi geldi. Oğlum dedi, sarılmaya şey yaptı. Anne dur diye direnç göstermeye başladı. Şu anda duygusal ihtiyaçlar başka yerden karşılandığı için yani o dönemden itibaren riske girmiş diyebiliriz.
Tabii ve o dönemde de o dönemde kurmaya çalıştığı ilişkilerde de belki korkunç bozukluklar var. Mesela o bağlanmadan ayrılması çok zor olabilir. Ya da değil mi?
Tabii. Oradan ayrılmasını çok istemeyiz. Neden? Çünkü bir bağlanma, yani seviyor.
Evet.
Bir, bir, bir orada bir duygusal ihtiyacını
Ama doğru seçim yapamayabilir. E,
karşılıyor. İşte asıl asıl şey o. Zaten kendisinde bir bağlanma problemi varsa karşılaşacağımız ilk şey şu oluyor. Acaba hmm, geçmişteki duygusal ihtiyaçlarını gidermek üzere mi birisiyle şu anda bağlanıyor? Yani kendi ihtiyaçlarının aslında yoğunluğuyla mı bir başkasına yönelmiş oluyor? Anne ihtiyacı örneğin. Anne ihtiyacı. Üstünü örttün mü akşam yatarken? Biraz dikkat eder misin lütfen? Seni çok merak ediyorum.
Hmm, dışarıya çıkarken vitamin ilaçlarını almayı unutma. Korona var biliyorsun. Ee, lütfen üzülme. Şimdi bunlar anne cümleleri olarak kendisinde eğer bir anlam, bir derinlik ifade etmeye başlıyorsa eğer kişide, bireyde, aslında birey şu anda bir romantik bağlanmadan daha ziyade geçmiş dönemde gideremediği ihtiyaçları gidermeye dönük bir bağlanma oluşturuyorsa bu bir patolojik bağlanmadır. Yani şu ekrana bir şöyle, o zaman biz e, karşı taraftan beklentilerimiz bir eş olarak, bir sevgili olarak, bir hangi kavramda izah edersek bir birey olarak değil de yoksun kaldığımız tarafları giderttirmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. O zaman da çok büyük sıkıntı oluyor.
Yani sıkıntı oluyor tabii. Mesela eş vaktinde yemeği hazırlayamadı. Eğer birisinin görevi ise vaktinde yemeği hazırlayamadı. Ne diye hisseder böylesi bir durumda? Kendini değersiz hisseder. Yani yemekle ilgili değildir problem. Yemek var mı? Yok, yapamadım bugün. Tamam, problem değil. Niye kötü oldun? Bilmiyorum ki. Ya bir çorba da hazırlayamadın mı? Hazırlayamadın mı? Bir, bir şey koyamadın mı şeyin içerisine? Şimdi burada e, beklentisi giderilmediği zaman bu sefer ne olacak? E, hissettiği duygu derin olacak. Akşam koltuğun üstünde yatmışım. Evet, ben de fark ettim. Üstlerime, üstüme bir battaniye örtemedin mi? Hayır, ben de içeride uyumuş kalmışım. Anlıyorum, tamam.
Hmm.
Alınganlığının karşılığı ne? Anne duygusunu gidermeye çalışıyordu. Ama o duyguyu gideremediği için eş de. Eş de içeride gitmiş uyumuş. O da bir insan, o da orada uyumuş. Sen de orada uyumuşsun. Üstüm niye örtülmedi? Sen beni anlamıyorsun. Beni sevdiğini hissedemiyorum. Tüm bu cümleler aslında, ya da mesela hani bir genç delikanlı genç kıza şu cümleyle karşılık veriyor.
Evet.
Seni psikopatça seviyorum. Ölümüne seviyorum seni. Yakarım dünyayı senin için. Kız da heyecanlanıyor. Etekleri zil çalıyor. Bu kadar çok seviyor. Halbuki o o kadar çok sevme değil. Kendi yoksunluklarını dile getiriyor. Benim bu kadar çok ihtiyacım var. Seni delirircesine o ihtiyacımı senden gidereceğim. Haberin var mı? Kız da seviniyor. Evet evet.
Eyvah.
Beni çok seviyor.
Peki bir şey söyleyeceğim hocam. Ee, burada bir heves alma durumu oluyor mu? O yanlış seçimlerde. Yani orada bağlandı ama o bağlanmakla ilgili zaten bir marazası ve sıkıntısı olduğu için bağlanacak daha iyi bir profil bulduğunda ona yönelme olabilir mi?
Tabii, çünkü derin doyumsamalar olmadığından dolayı aslında derine doğru inemediğinden dolayı, sevgide derine doğru inemediğinden dolayı, şimdi kızı gördü, oğlanı gördü, nişanlandı vesaire yaptı.
Hı, onu soruyorum.
Ya bir şey eksik içimde, yani tam gideremiyorum, tam bağlanamıyor ona.
Hı hı.
E, doyumsayamadığı şeyi hala aramaya çalışıyor. E, yanılmıyorsam Alice Miller'in e, cümlesiydi.
Yetenekli çocuğun dramı mı?
Yetenekli çocuğun dramında söylüyordu.
<laughs> Çok severim.
O evet, o his hiçbir zaman giderilemeyecek. Boşa arıyorsun. İster o arkadaşında, ister bu arkadaşında. Ondan vazgeç, buna bağlanmaya çalış. Giderilebilecek bir şey değil. O yüzden e, o duyguyla yaşamayı öğrenmesi lazım birey.
Şu kitabı da göstereyim.
Yok. Evet, harika.
Benim başucu kitabım da hocam.
Müthiş, evet, müthiş bir kitap.
Muazzam.
Müthiş bir kitap. Çocuğu iki kişiden dinlemek lazım eğer yurt dışında bir yazar takip ediyorsa. Birisi Alice Miller, birisi de Anna Freud.
Hı hı.
Çocuğu tarif eden çok iyi iki...
Ben bir de sizden dinliyorum. Vallahi şu an anne değilim ama sizden, yani çok epeydir takip ediyorum sizi. Bir de sizden, bir de Adem Hoca'dan dinleyin çocuğu.
Evet, evet.
<laughs> Böldüm, buyurun hocam. Vallahi kesmiş ol- olayım.
Yo yo yo, çok keyifli oldu, çok keyifli oldu. Ee, yani eğer, evet, patolojik...
Alice Miller'in sözünü söylüyordunuz.
Alice Miller şöyle söylüyor. Yoksunlukları çocukluk yıllarında giderilmemiş e, duyguları gidermeye çalışmak sadece bir e, yanılgıdan, yanılsamadan ibaret ve hiçbir zaman o giderilemeyecek. Birey oturup bunu kabul etmedikçe bu arayışı sonsuza dek devam edecek. Kendisinin çok daha belirgin cümleleri var. Ancak e, karşılığı gidermeye çalışmak değil, o yoksunluğu tanıyıp, o da duygusal farkındalık, o birinci bölümde söylemeye çalıştığımız, içimdeki o yoksunluğu hissedip o yoksunlukla baş başa kalmayı öğrenmeyi öğrenmem gerekli.
Hı hı.
O duyguyla baş etmeyi öğrenmem gerekli.
Evet.
Şimdi işte evet, birey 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 bağlanmak, işte sadece insan o insana bağlanmak, geçmiş dönemin yoksunluklarını eşimin üzerinden gidermeye çalışmak değil. Hayır, sadece eş eşe bağlanmak, kaliteli ilişki dediğimiz şeyi oluşturmak. Ancak bunu oluşturabilmek duygusal farkındalıkla olabilecek bir şey. Yoksa sürekli olarak şikayet ve yakınma, sürekli olarak beklenti e, dinmeyecektir. Yani sürekli beklenti.